Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin.
Okay.
Vay sen benim dedeme bak ya, neler yapıyorsun sen dede öyle. Adamın yaşı yetmiş, işi bitmemiş ya, helal olsun dede, nasılsın? Dede. Dede kulaklar duyuyor mu? Ayakta mı uyuyor bu? Vallahi uyudu la.
He, uyumuyorum ya. Birazcık içim geçmiş.
Ah be dedeciğim, tabii ki tek ayağın çukurda. Onun için uyumana hiç gerek yok. Bir kere uyursa bir daha kalkamayabilirsin. <laughs> Neyse, bugün dükkana gelen yeni canavar yumurtalarından falan açacağız. Star hediyelerimiz var. Hatta 10 tane falan star hediyesi var. Bunların hepsini açmamız lazım. Onun için hiç kimse uyumasın, tamam mı? Eğer bugün o yumurtalardan bir tane karakter veya bir tane kostüm çıkmazsa ben bu oyunu sabaha kadar oynayacağım. Tamam mı lan dede? Dede gitmiş. Dede yok. Dedeye sahip çıkın. Buradaki canavar yumurtalarının hepsini elmas harcayacağım arkadaşlar. Hepsini açmaya çalışacağım ve eğer kostüm veya karakter çıkmazsa sonuna kadar gideceğim. Bakalım kaç tane çıkacak. Ama ondan önce görev yapmam lazım.
Görev yapmadan önce bir şey demek istiyorum. Eğer bu oyunda Brawl Stars videoları devam etmesini istiyorsanız herkes videoya like atsın.
Ah be dedem, beni ne kadar çok düşünüyor. Arkadaşlar dedenin son görevini, son isteğini yerine getirin. Adam birazdan ölecek oğlum lan, like atın videoya. O zaman ilk görevimiz gelsin. Babi görev. Eğer El Primo ile sonuncu olamazsam 5 tane kutu açınca karakter çıkacak. Çıkmazsa eşeğim. Sen mi ben mi? Lan. O zaman gidelim El Primo'yu alalım. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Bundan sonra mesela görevleri tek bir karakter üstünden yapalım. Mesela diyelim ki Colette diyelim. Herkes Colette'le ilgili bir görev yazsın. Bugünkü bütün görevleri El Primo ile yapmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Şimdi sonuncu olmam lazım. Gel lan beni öldür. Kanka selamlar. Beni öldürür müsün? Ateş et. Vur vur kafama vur. Oğlum öldürsene lan beni, az kaldı. Birazcık daha vur kardeşim. Oğlum lan ana vurmadı. Kardeşim beni öldürür müsünüz? Bak burada bekliyorum. Ha boş boş duruyorum. Vursanıza oğlum. Lan az kaldı enerjim. Ha sen vur kardeşim. Aşağıda vur. Lan oğlum beni öldürün. İlk önce beni öldürün lütfen. <laughs> Anam beni neden sonunda öldürdünüz? Tamam kaçıyorum o zaman, kaçıyorum. Tamam şimdi öldürme. Bak şimdi öldürdü ya. Oğlum 9. oldum ya. 9 bile değil, 8. olmuşum. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Gidelim artık yumurtalarımızı açalım arkadaşlar. Şurada bedava 6 tane yumurta vardı herhalde. İlk önce onları açacağım. Ondan sonrakileri elmasla alacağım. Şurada 10 tane star hediyemiz var. Tamam onları da açacağım arkadaşlar. Onun için de bir tane görev yapacağım. Şimdilik şunları açalım bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım ya. İlk defa uzun zamandan beri kutu gibi bir şey açıyoruz. Anam bu ne lan? Oğlum pençe atıyorum. <laughs> Altın geldi. Bu neymiş lan? Altın geldi. Ne işime yarar ki? Bakayım. Bu ne lan? Oğlum yoksa bunlar hep boş mu geliyor? Tamam arkadaşlar. Üçüncüyü açalım. Hop, şöyle sağdan soldan vuralım. Birazcık yavaş vurayım da içinden bir şey çık. Aha vallahi bir şey geliyor. Abi ona lan. Oğlum değişik bir şey geliyor. Karakter mi geliyor? Oğlum hadi oğlum ne geliyor? Ha heyecanlandım. Mutasyon. Mutasyon ne lan? Aman o kadar hareket yaptınız, ben de karakter marakter geliyor sandım ya. Tikin bombası bilmem ne oluyormuş. Neyse arkadaşlar dördüncüyü açalım. Oğlum karakter çıkması lazım ya da ne bileyim elbise melbise çıksın, kostüm çıksın, ona da razıyım. Hadi oğlum süper ender diyor. Bundan da bir şey çıkmadı. Tamamdır, hemen bir tane daha açalım arkadaşlar. Şöyle sağlı solu vurayım hızlı hızlı. Aha süper ender oldu. Lan oğlum destansı oldu. Bir şey oluyor arkadaşlar buna. Abi destansı oldu.
Lan demek ki var ya başka bir şey olsaydı gelecekmiş. Ender bunu hızlıca açalım arkadaşlar. Aha karakter mi geliyor? Yok herhalde böyle olduğu zaman mutasyon geliyor sanırım. Bakalım ne gelecek ne gelecek. O kadar da güzel yapmışlar ki animasyonu, mutasyon geldi. Ana bitti mi lan? Oğlum yumurtalar bitti ya. Ne güzel açıyordum 6 tane. Arkadaşlar bugün ne dedim? Karakter veya kostüm çıkana kadar açacağız. O zaman bir tane daha görev gelmesi lazım. Hadi bakalım El Primo. Neredesin kardeşim? Bir tane daha görev gönder. Abi görev. Savaş topunda bir gol atamazsan istek at. O ne lan? Vay akıllı seni. İstek de atarım ama 6 tane de yumurta açarım. Hadi başlayalım. Bir şey diyeceğim. Maça başla dedim. Yarım saattir bekliyorum ya. Maçta gol mü oldu? Başka bir şey mi oldu? Beni mi yendiler? Ne oldu bilmiyorum. Başlasana oğlum. Başlamıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Neden başlamıyor? Arkadaşlar herhalde. Aha 100 oldu. Dur lan oğlum ne oluyor? Maç başlamış. Lan maçı. Ha kim o? Benim kale. Benim kale. Tamam sakin olun. Kimse gol atmasın. Ne oluyor oğlum ya? Adamlar maça başlamış. Şuna bak kaç dakika. Gol bile attık ya. Tamam arkadaşlar güldük eğlendik. Artık benim gol atmam lazım. Topu bana verin tamam mı? Sol kanada doğru gidiyorum. Hadi oğlum sen topu al. Oğlum bunlar nasıl saldırıyor? Anam anam geliyor geliyor. Gol atmasana. Oğlum ne ara gitti. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Daha top bana gelmedi. Maça bak 10 saniyede 1-1 oldu. Şampiyonlar Ligi finali gibi sanki. Hemen topa gitmem lazım arkadaşlar. Oğlum 3 kişi birden saldırıyorlar. Şunları engelleyin. Arkadaşlar engeller misiniz? Lütfen <laughs> gol yiyeceğiz. Atma lan atma sakın at. Arkadaşlar ben hak ettim. Abi bunlar nasıl maç yapıyor ya? 15 saniyede 2-1 oldu. Neyse arkadaşlar sorun değil. Hemen gidelim bir star hediyelerimizi açalım. Şuradan 10 tane star hediyesi açacağım. Bakalım bundan karakter bir şeyler çıkacak mı? Şöyle basalım basalım hızlı bir şekilde. Kredi geldi. Tamam mendimiz de açılmaya başlamış arkadaşlar. Mendiyi de açabiliriz. Şöyle basalım. Destansı geliyor. Hop. Ya 10 tane star hediyesi açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Ulan El Primo sende bir şanssızlık var. Gönder geçsin öbür görev. Kafayı yiyeceğim. Bir şey çıkana kadar açacağım arkadaşlar. Abi El Primo'yla tek hesaplaşmaya gir. Orada 3 kere geri atma aksesuarını kullan. Birinci olarak bitiremezsen 5, bitirirsen 2 tane star hediyesi aç. Tamam bunu deneyelim. Bu en güzel tek hesaplaşmada olur arkadaşlar. Hemen şuradan hesaplaşmaya gelelim. Tek diyelim. Oyna diyelim. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi hemen fırlatmam lazım arkadaşlar birilerini. Şöyle yanına doğru gideyim. Aha şurada birisi var. Gidelim gelelim. Hemen şöyle alalım. Hop fırlattım. Tamam bir tane fırlattım arkadaşlar. Hatta bir tane daha fırlatayım. Allah fırlatamadım. Neyse öldürdüm arkadaşlar. 3 kişiyi fırlatıp birinci olmam lazım. Şuradan hemen alalım. Bir kişi daha geliyor üstümüze. Bir kişi daha geliyor arkadaşlar. Aa burada kaynak var. Burada kaynak var. Hemen fırlatmam lazım. Geliyorum geliyorum. Kaçmayın bir yere. Kaçmayın bir yere. Seni almam lazım. Aldım attım. Tamam attım. Çok güzel arkadaşlar. İkinciyi de fırlattım. <laughs> Gel lan seni de atayım. Allah tutamadım tutamadım ama öldürmem lazım. Oğlum ne ara öldürdünüz, biri sağdan biri soldan saldırdı ya. Ben neden görevlerin hiçbirini yapamıyorum. Brawl Stars oynamaya oynamaya paslanmışım. Arkadaşlar videoya like atın da en azından kendime geleyim bir. Şu andan itibaren yapacak bir şey yok. Kostüm veya karakter çıkana kadar arkadaşlar gideceğim yumurta açacağım. Gel lan yumurtalar neredeydi? Dükkana girelim hemen. Gidecek gidecek. Kötü günler için biriktirdiğim elmaslar gidecek arkadaşlar. Neyse en azından 79 elmas diyor. Hemen şuradan alalım. Hemen bir tanesini alalım. Başlayalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda. İnşallah gelir güzel bir şey. Başlayalım. Neredesin? Aha Ender geldi. Sağlı solu böyle kaplan gibi. Aha vallahi geliyor. Mutasyon geliyor arkadaşlar. Tamam mutasyon mutasyondur. Bakalım kimin mutasyonu gelecek hemen. Hop açılsana lan. Hoppa Spike'ın mutasyonu geldi. Süper arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şöyle parmağımızı sürüklüyoruz da zaten. Hoppa yaptım. Bak. O yine mutasyon geldi. Şimdi elmas da aldık ya ondan dolayı geliyor herhalde. Açılsın açılsın açılsın. Bakalım bu kimin mutasyonu?
Hoppa, Poco'nun mutasyonu. Güzel arkadaşlar, bu da 11 gün bizde. Hemen bir tane daha açalım. Hop, geliyor geliyor. Lan oğlum yine mutasyon geldi. Bir de karakter gelsin. Bu kimin mutasyonuymuş? Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Hop, açıldı. Colt diyor. Tamam arkadaşlar, bir tane daha herhalde yumurtamız kaldı. Açalım. Süper Ender oldu. Aha, Süper Ender oldu. Aha, destansı oldu. Ne oluyor lan? Oğlum destan gizemli oldu. Allah'ım bir şey gelecek. Vallahi bir şey gelecek. Anam efsanevi oldu. Oğlum karakter mi gelecek? Kalbime inecek şimdi. Kalbime inecek. Basıyorum. Hadi oğlum güzel bir şey gelsin. İnşallah karakter gelir. Tamam lan, kostüme de razıyım arkadaşlar. Açamıyorum. Heyecandan açamıyorum. Haydi bismillah ve açılıyor. Açılıyor açılıyor açılıyor. Ne geldi? Anam karakter mi geldi? Oğlum yok lan, karakter değilmiş. Ana yeni kostüm diyor. Tamam arkadaşlar, en azından kostüm kazandım. <laughs> Hem de max güçlü. Wow, ikonları falan da geldi. Oğlum bayağı bir şey geldi ya. Süper oldu arkadaşlar. Vallahi heyecanlandım. Hemen şuradan bulalım bakalım bir nasıl bir tipmiş. Dynamike. Şurada arkadaşlar. Şöyle seçelim Dynamike'ımızı. Tamam, zaten direkt üstüne giydirmiş. Seç diyelim. Abi bu nasıl bir tip lan böyle? Korkutucuymuş bu. <laughs> Tamam güzel güzel. Arkadaşlar şimdi gaza geldim. Bir 6 tane daha yumurta açmak istiyorum. Hemen seçelim şuradan. Oh gitti. 79 elmas daha gidecek arkadaşlar. Hoppa seçelim. Bakalım şimdi ne çıkacak. Hadi oğlum ya, bu sefer güzel bir şey çıkar inşallah. Yok ya, 6 tane yumurta açtım, ondan da hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Yalnız bir boğunun bir özelliği var. Ulti açtığın zaman bütün her tarafa bomba falan atıyor diyor. Onu merak ettim arkadaşlar. Onu da bir deneyelim bakalım atabileceğiz mi? Eğer atamazsak yapacak bir şey yok. Şununla bir savaşa girelim hemen şuradan. Hesaplaşmaya mı girsem? Bence elmas kapmaca daha mantıklı arkadaşlar. Özelliklerini merak ettiğim. Şimdi şöyle gidelim. O altından yeşil bir şeyler çıkmış, duman duman. Mutasyon özelliğinde ulti attığım zaman her tarafa bomba atıyor falan yazıyordu arkadaşlar. Ulti çok merak ediyorum. Bakalım doldurduktan sonra atacağım, deneyeceğim olacak mı? Şöyle bir gidebilirsem yapacağım da. Anam geliyorlar, üstüme geliyorlar. Dur oğlum saldırmayın lan bir saniye. Allah, herkesi öldürürler arkadaşlar. Lütfen herkes sakin olsun. Bir tane ulti doldurup çıkacağım ya. Aha ultim doldu arkadaşlar. Atıyorum. Kaç tane bomba attı? 3 tane bomba attı. Oğlum hani her tarafa bomba atıyordu. Bu nasıl mutasyon? Oğlum benim mutasyon çalışmıyor ya. Yanlış olduk herhalde. Oğlum bir şeyler bir şeyler çıkarttım. Ben birilerini öldürdükçe oradan bir şeyler çıkıyor. Bunlar neymiş lan böyle? <laughs> Tamam bir ulti daha atalım arkadaşlar. Çok güzel. Şu anda yine 3 tane. Oğlum ben anlamadım ki arkadaşlar. Bunun mutasyonunu alamadım ben ya. Bari oyunu kazansaydık. Aldılar 10 tane elması. Verin lan elmaslarımı. Onlar benim. Ultim doldu. Ultim doldu. Atarsam belki patlarlar arkadaşlar. Şöyle atalım. Allah patladılar mı? Patladı. Vallahi patladılar. Oğlum benim adam gidiyor. Benim adam gidiyor. O da öldü. Ben toplayayım şunları. Allah vallahi <laughs> topladım arkadaşlar. Çok güzel. 10 tane elması topladım. Üstüme geliyorlar. Hemen şöyle kaçalım. Geri sayım başladı. 7, 6 geliyorlar geliyorlar. Hiç kusura bakma kardeşim. Orada öldürdüm. Oğlum çok iyi oynadım lan bu oyunda da. Çok güzel arkadaşlar. Elmaslarda da ben de en azından maça kazandık. Ha, çok güzel oldu. Oyundaki mutasyon olayını sevdim ama mutasyonların hepsini denemem lazım. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir şeyler dönüyor. Mutasyon alanlarda böyle bir şey varmış arkadaşlar. Tamamdır. Ben bunların hepsini öğreneceğim. Bu videonun yorumlar kısmına değişik değişik görevlerinizi yazın ama tek bir karakter üstünden yazın. Mesela Colette'le ilgili ise hep Colette'le ilgili yazın. Onlardan seçip bazılarını oynayacağım arkadaşlar. O zaman videoyu bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağda soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca.
Her şey sizinle, her şey sayenizde. Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.